Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir iş yerinde küçük bir çalışmak için stajyer olarak iş yerine gidiyoruz. Bugün kardeşime arkadaşım bakacak. Bu arada yeni karakterimiz. Çok heyecanlıyım. Şimdi eşyalarımı ayarlayacağım. Arkadaşım birazdan gelecektir. Bunu koyalım. Parayı herhalde bunun içine koyduk. Bunu alalım. Fazla bir şey almayacağım zaten. Bu ikisini alalım. Bir tane de suluk alalım. Gözlüğümü takalım. Kardeşim hadi. Birazdan ben çıkacağım. Artık arkadaşım sana baksın. Tamam abla. Merhaba. Aa, merhaba kanka. Karşıma bakabilirsin değil mi yani? Bakarım bakarım ya. Ay dur bir şey unuttum. Kanka niye unuttun? Çok önemli bir şey, onu yapmam lazım. Yemeğine. Şu kamerayı da alayım da. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey öğreteceğim. Bunu normal açtığımda şu şekilde normal bir şekilde çıkar. Ama üstüne bu şekilde de bunu koyacaksınız. Ve fark. Bunu sadece üstüne koydum arkadaşlar. Bu aradaki fark. Yani bunu size öğreteyim dedim. Al. Şimdi çöp öğütücüme veriyorum bu ikisini de. Tamam. Bir tane de kaşık alalım kardeşim için. Kardeşim hadi. Kahvaltısını yapsın. Sen de istersen buzdolabından bir şeyler al. Ne var bakayım buzdolabında. Kızım içecek su ne ya? Kardeşime ben içeceğini de ver. İçeceksiz asla bir şey yemez. Hadi sen de yatağa git ya. Hayvanlarıma kötü davranma. Bir tane de kedim var. Bak bunu asla kötü davranma. Merak etme, sana kötü davranmaz kedicik. Al bunu da tak bakalım. Ama ben kedileri sevmem. Kedilerden nefret ederim. Bak kedilerden nefret etsem bile o kediye bakacaksın. Ben çantamı alıp gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ablan gitti. Gidecek tabii. Nereye, ne yapsın? Yedirsene. Of, ver kaşığı. Tamam. Onlar yedirip yemekte uğraşa dursun. Bizimki bakalım nerede çalışıyor. Karakterim böyle terzi, kıyafet işleriyle uğraştığı için tailor mağazasında, yani kıyafet mağazamızda çalışacak. Burası gördüğünüz gibi hazır.
Merhaba. Merhaba, ne istemiştiniz? Ben burada çalışmaya geldim. Kim izin aldınız mı acaba video çekmek için? Ne oluyor bakayım? Merhaba efendim. Merhaba merhaba. Stajyer değil mi? Evet, bir stajyer benim. Buna yüz verebilsek iyi olur. Oğlum ne oldu? Ya bu kadar küçükten stajyer mi yaptınız efendim ya? Oğlum bırak hadi ya. Bu arada bu ana karakterlerden biri şöyle bir şey var. Neyse. Efendim şimdi ilk çalışmam nasıl olacak? Güzel bir kıyafetle gelirsen başlarız. Ya ne yapayım efendim, yemin ederim evde sadece bu vardı. Tamam tamam. Kameraman tut bir tane kendine artık. Kameramanım vardı, gecikti biraz ya. Geldim. Ne karım bu? Geldim efendim. Evet arkadaşlar. Şimdi çalışmak için hazırlandık. Tam başla. Hadi o zaman ilk işle başlıyoruz. İlk işimiz. Şimdi senden şunu isteyeceğim. Baskılı ürünleri bazı alanlara koyacaksın. Gördüğünüz gibi. Şimdi hadi oyun. Hadi bakalım. Bak hatta biri de geliyor. Bunu Robo'da ikiliyi görebilirdiniz. Robo'da ikili vardı. Hadi kızım gel kıyafet seçeceğim. Tamam baba. Merhaba, ne istemiştiniz? Seçiyoruz, sana ne? Kızım öyle denir mi? Özür dileriz ya. Kızım hep böyledir. Yok yok, hiç sorun değil. Ne istiyordunuz acaba? Baba söyleme ya. Biz kendimiz seçebiliriz. O mu seçecek benim kıyafetimi? Kızım o bize güzellerin nerede olduğunu gösterir. Biz şöyle güzel bir elbise arıyoruz. Saçına şöyle güzel duracak bir toka. Tamam. Ben size iki tane önerimde bulunayım. Güzel, en güzelleri. Şunlar. Tamam. Ben size bu ikisini koyayım. Kızımız da giyinsin bakalım. Emin olamadım baba. Kızım. Tamam. Güzeldir. Ben bunu beğenmedim. Tokası çok aşağıda. Tamam. Bunu kızım beğenmemiş. Bunu almayalım. Bununla bunu giyin şimdi kızım. Baba sana mı sordum? Sormayacak. Bana bir şey diyemezsin baba. Tamam mı?
Hadi giyindin mi? Baba yardım etsene. İşimiz zor. Acaba ne alsam? Hadi kızım güzel bir şey seçelim. Hem kardeş de olacak. Kardeşin cinsiyet partisi olacak şimdi. Kardeşi var, birazdan geliyor. Kardeşiyle bu şimdi bir tane gösteriye katılacak. İkisine şöyle güzel kıyafetler arıyoruz. Ama almayacağız, bakacağız. Daha güzellerine de bakacağız tabii ki, daha ucuzsa. Az önce bir tane hanım kız bir tane kıyafet denedi. Onu ben size vereyim. Acaba az önce denediği kıyafet alabilir miyim diye soruyor. Verme baba, asla vermeyeceksin sen o kıyafetimi. Hı. Alabilirsiniz. Güzel duracak mı? Şurada deneyin isterseniz. Hı. Kızım da çok güzel durdu. Peki bunun erkek versiyonu var mı? Hem şöyle bir tane ne var beyefendi için? Bana beyefendi dedi, alalım baba. Oğlum ya sakin ol. Tamam tamam. Bu da oğlum da çok güzel durdu. Tamam, biz bunlara bakalım. Bunları çok sevdik. Harika kıyafetler. Vallahi harika yapmışsınız. Çok da iyi durmuyorsunuz yine. Nesiniz acaba? Stajyerim efendim. Ben yeni geldim. Stajyer için güzel. Giyindim. Bunun da tokası çok aşağıda duruyor. Tamam hanımefendi, o zaman kıyafetinizi giyebilirsiniz. Askıda bırakmayalım onu lütfen. Sana mı soracağım? Ben onu istediğim yerde bırakırım. Gel gidelim babiş. Ben alayım efendim. Koyayım ben yerine. Tamam hadi görüşürüz. Baba sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Bu bizi kandırmaya çalışıyor, tamam mı? Kızım. Bundan başarıyla geçtin. Şimdi en zoru. Bazenleri buraya küçük çocuklar gelir az önceki gibi ama daha çoklardır. Üçü birden mi? Üçüne birden kıyafet bulmalısın. Daha doğrusu bunlara kıyafet bulmalısın. Bebeğiniz var mı? Ha, geliyor, durun. Geldim. Rita. Neyse bakalım ne istiyordunuz?
Hesaplamalarıma göre 3 tane çocuk için 2 erkek kıyafeti, 2 erkek bebek kıyafeti, bir tane kız bebek kıyafeti, 2 tane büyük orta çocuk kıyafeti, bir tane kız orta çocuk kıyafeti. Bunlar erkek. Tamam. Bebeklerinden mi acaba hangisinden başlayalım? Bebeklerden başlayalım. Bebekler size çok güzel duracak ilk kıyafet. Harika olacak bunlar size. Hepiniz, sen de bunu giyin. Şurada. Ben tüm kıyafetleri koydum. Hepsi birden giyinebilir. Sorun yok. Giyindim ben. Nasıl? Güzel. Ben de giyindim. Ben de. Tamam. Abisi ablası giyinirken abiler ablalar siz de deneyin. Biz bunlarla birazcık böyle bakalım nasıl duruyor. Gelin bakayım. Efendim ben şunları burada bakabilir miyim? Tabii bakın. Kızım gel buraya. Ay rahatsızlık verdik. Yok ya hiç rahatsızlık vermediniz, merak etmeyin. Gel bakalım. En büyük çocuklar. Sen zeki birine benziyorsun. Ben sana zeki kıyafeti vereyim. Ne için bu arada? Ona göre bir kıyafet seçimi yapalım. Yok ya biz böyle günlük hayatta değil de böyle okul bir tane kıyafet istedi. Bir tane tür. Ama o kıyafet türünü her yerde aradık. 3 tane lazım ondan. Erkekler aynı giyiniyor. Kızlar zaten farklı bir tane tasarlandı. Ama hiçbirini bulamadık. Bunlar mı acaba? Aa, evet bunlar. Bunları deneyin. Çocuklar çocuklar hemen bunları deniyorsunuz. Hesaplamalarıma göre bunu bende durma oranı %2. Artık hesaplamaları da bırakma kararı alma ihtimalim de %1000. Biraz zekileşirsin. Güzelmiş. Güzel. Tamam hepsinde durdu. Ben bunların üçünü de alabilir miyim? Bir dakika, ikisini, üçünü de sıkıyor mu? Tamam. Size biz bunları yarın paket gönderme yaparız. Çocuklar ben sizinkileri de öyle yaparım. Size gönderirim.
Tamam. Ben size bu kıyafeti göndereyim. Hesaplamalarıma göre şu anda çıkıyor olmalıyız. Anladık, hesaplamalarım var senin. Tamam. Sıradaki aşama ne? Sıradaki aşama aralar. Tüm işçiler şu an ara veriyor. Ah, ara mı veriyoruz? Vermeyi unutmuşuz. Şunu bir giyineyim. Ah, ara verdik sonunda. Sonunda bari. Vallahi çok iyi. Biz de ara verebilir miyiz? Veremeyiz. Veremeyiz. Hatta arkadaşlar şu an aradayız. Arada gidip ben biri yemek alır. Kim yemek alıyor? Ben daha stajyerim. Stajyerin yemek almayı da öğrenmesi lazım. Biz haftada her gün bir kişi. Günde bir kişi gider. Tamam. Ne yemek istiyorsunuz? Giden çok şanslıdır. Çünkü kendi istediği yemeği onları almak zorundadır. Tamam. Ben hamburger yiyeyim. Size de hamburger alayım mı? Üzgünüz. Bizim birazcık vegan beslenmem. Yani ne vegan diyorum ya. Yani biz böyle farklı besleniyoruz işte. Vejetaryen gibi besleniyoruz. Böyle farklı yemekler yiyoruz. Mesela başta bir tane noodle gibi bir yer var. Oradan bir tane al. Noodle. Bir tane noodle al. Sen buna en sevdiği yer balık. Balık al. Noodle, balık. Sen ne istiyordun? Bana bir tane şöyle güzel bir yer olacak. Orada ben bir tane tatlı yer... Ay, neydi ya? Pizzaya gitmiştim. Tamam. Herkes kendi istediğini alıyor. Ben de gidip alayım onları. Dur dur, poşet vereyim. Ben de geleyim. Tamam, poşet taşı sen de. Arkadaşlar araya girdik ve şu an benim yemek almam lazım. Gidip yemek alayım. İstediği yemekler noodle istediler, pizza istediler. Bir tane balık istediler. Ben de kendime istediğini alacağım. Hadi gel. Merhaba merhaba. İstediğinizi alın. Gelin seç beğen al. 4 tane alana bir tane hediye. 0 tane hediye. Abi ne 0 tane hediye, biz ne alalım ya? Geç. Heh, bir tane bundan alalım. Ben bir tane hamburger alabilir miyim? İçecek. İçecek içebiliyor muyuzdur? Of, orada bırakmışım. İçecek içebiliyor muyum? Ha, bu ne? Uy, kağıt düşüyor. Hocam şurada kağıt düşüyor. Kağıt nerede? Arkadaşlar kağıt uçtu uçtu gitti. Ben gidip ona bakayım. Ben de yemekleri alayım bari.
Ha, tamam. İçecek almak yasakmış. İçecek böyle beyni yorabiliyormuş. Ben de her şeyi aldım. Aa, çok güzel. Ben de bundan alacağım. Hamburger menü iptal. İptal, iptal, iptal. Aynı yemeği de alabiliyormuşuz. Hamburger menü iptal. 2 tane bundan alalım. Ben bu karideslisini yiyeceğim. Size buradan değil mi? Bu ne? Kimsin sen? Bunu alıyoruz, gel. Arkadaşlar bulduğumuz bebek ki sanırım yetim ve öksüz gibi bir şey. Ve ben yine tiyatroya mı tıkladım? Evet, Taylor'a tıklamam lazımdı. Genel olarak okuldan buna girdiğim için buraya. Ya belki ben bu videoları çektiğimde zaman büyük videoları yüklediğim an yapmıyorum. Yani çektiğim an yüklemiyorum. Bu yüzden yani bayağı sonra olabilir. Pizza. Bu benim. Balık nerede? Aferin, tüm yemekleri eksiksiz almış. Bu arada siz bir şey istemediniz. O istediği zaman çıkıp yiyebiliyor. Yiyebiliyorum. Şimdi evet, mola bitti, hadi herkes yerlerine. Mecbur ben de kıyafet değişimine uğruyorum. Niye onu kıyafet değiştiriyorsunuz efendim? Onun genel olarak o kıyafette pek rahat etmediğini söylüyor. Peki şu an ne yapıyor? Çok güzel bir kıyafet. Bugün onun sahibi gelecekti. Çok heyecanlıyım. Onun geldim. Kızım arka plan. Arkadaşlar bunun üstündeki resim yokmuş gibi düşünün. Resim yarışması sunucusuyum biliyorsun ki. Kıyafetim hazır mı? Lütfen bakın, çok heyecanlı. Bu akşam konserim var. Bu başka bir... Geldi mi? Efendim hadi şapkayı da alalım. Şapka mı? Ben şapka istemedim. Şapka yok zaten değil mi ya? Bunu isteyerek giydim bu arada. Merhaba. Kıyafet. Yaşlı başlı adamsın var ya. Nerede giyiniyorum? Şurada efendim. Ama beğenmedim yalnız. Mor bir kıyafet istemiştim ben. Mor kıyafet, mor kıyafet. Mor kıyafet yapmıştık. Bu nasıl? Ben de harika durmuştu. Siz beğenmediniz efendim. Tamam, bana başka bir kıyafet. Yani mor istemiyorum.
Biliyorsunuz ben bir iş kadınıyım ve işim çok zor. Efendim şarkıcısınız. Yani bana zengin gösteren bu kıyafet değil. Harika. Ben bunu alıyorum. Verelim mi efendim? Paket yapın. Bu akşam konserim olduğu için eşyalarım olarak alayım. Ben giyineyim, akşam bunu size geri vermeye gelirim. Az önce o kadın mı geldi? İnanmıyorum, ben senin en büyük hayranıyım. Ben akşam konseri mi vardı? Evet. Benim hemen o konsere de yetişmem lazım. O zaman videoyu bitiriyorum. Akşam konser için hazırlanacağım. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.